Hocam, Sevda ablayı bulabildin mi?
Hayır Hüdaverdi. Ne oldu anlatsana.
Hocam ben çok özür dilerim. Biz Ezgi ile içeride sohbet ediyorduk. Sevda abla nasıl gitti anlamadık biz. İnşallah o manyak Sevda ablaya bir şey yapmaz.
Sevda? Sevda? Ah, İyisin.
Bir şey olmamış. Sevda ablaya bir şey olmamış bak.
İyiyim de niye bir şey oldu sandınız? Ne olabilirdi ki?
Ne sanmalarını bekliyordun Sevda? Sana evden çıkma demiştim. Habersiz evden çıkmışsın. Telefonlarına cevap vermiyorsun. Neredeydin ki?
Ben anneme gittim. Anneme gittim. Canı sıkılmış biraz. Ev sahibi gelmiş. Kiradan dolayı falan biraz üzerine gitmiş. Bir de Sinan'a canı sıkılıyordu annemin.
Sevda. Bak sana da annene de söyledim. Sinan için endişelenmeyin. O güvende. Neyse. Benim yapmam gereken birkaç önemli şey var. Sen geldiğine göre gidebilirim. Sevda, lütfen buradan ayrılma. Bak önemli diyorum.
Tamam. Sinan. Sinan.
Kardeşine pek benzemiyorsun. Ee, sen daha çok annene çekmişsin. Kardeşin Sinan da rahmetli babana benziyor. Allah sonunu benzetmesin.
Kardeşimden ne istiyorsun? Ne yapacaksın ona?
Oh, söyledim ama. Ya ben bu çok tekrarı sevmiyorum. Daha önce severdim ama bunun bir faydasını görmediğim için bıraktım. Bıraktım.
Ben, e, sen ne, ne, ne istediğimi sormuştun değil mi? Ee, benim istediğimi yaparsan hiçbir şey.
Benden ne istediğinin farkında mısın? Ben bunu yapamam.
Tamam. O zaman kardeşin de sevgilisi hayatlarının baharında kuru bir yaprak gibi solup gider. Sadece onlar da değil, annen de. Tabii seçim senin. Yani ya bu görüşmemizden Ali'ye bahsedersin ve annenin kardeşinin ipini çekersin. Ya da benim dediğimi yapıp herkesin hayatını kurtarırsın. Ya senden bu küçük ricam onların hayatları karşısında çok hafif kalıyor değil mi? Yarın sana saat ikiye kadar mühlet. Umarım doğru kararı verirsin. O zaman kardeşin de sevgilisi hayatlarının baharında kuru bir yaprak gibi solup gider. Annen de. Ya da benim dediğimi yapıp herkesin hayatını kurtarırsın. Annen de.
Sevda abla iyi misin? Bir şey düşünüyor gibisin, dalgınsın. Değil mi Ezgi?
Yok. Yok. İyiyim, iyiyim daha verdi. Ben kalkayım o zaman.
Ben de seni uğurlayayım. Sevda abla, sen bir yere gitme, burada dur tamam mı? Ben Ezgi'yi uğurluyorum.
Ne yapacağım şimdi ben?